Dostlar merhaba. B M W'ye geldik. Ee, birkaç araba bakalım diye. Bir tane araba gördüm şimdi. üç yirmi dizel M Sport paket arkadaşlar. iki bin on dokuz model bir araç. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle yavaştan onu biraz inceleyeceğiz sizde. Hadi şimdi onu size biraz göstereyim. Gelmişken boş geçmeyelim dedim. Vallahi çok güzel bir araba. Araç bu arkadaşlar. iki bin on dokuz model araba. İkinci el daha ama on dört bin kilometrede arkadaşlar bu araba. Şöyle göstereyim. yüz doksan beygir. M paket var. Şu şekil. Göstereyim size. Şöyle üstünde yirmi bir inç jantları var. Arkadan görünüm şu şekilde arkadaşlar. Çift egzoz çıkışı var. Şöyle göstereyim size. Şöyle arka kısmına bir bakalım. Ortalar alkantara, yanlar deri koltuklar var arkadaşlar. Şöyle içine binelim. Bakın şurada yine arka iklimlendirme var. Tek taraflı iki tane U S B değil mikro U S B girişi var şurada. Şuradan bakalım. Şöyle arkadan görünüm şöyle. Yine sunroof'u var. Arkada bir aydınlatma, önde bir aydınlatma ayrı. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Bunlar ambiyans aydınlatmaları var. Şöyle şuralarda bakın. Şuralarda ambiyans aydınlatma. Bunlar metal görünümlü. Şöyle alüminyum parçalar var. Göstereyim size. Ondan sonra şöyle buraya geçelim. Bakın şöyle M Sport paket yazısı logosu burada. Şöyle elektrikli yine koltukları var. Şu şekilde göstereyim size. Direksiyonu bu şekilde. Şöyle bir kapıyı kapatalım. Tok sesini görüyorsunuz.
Buradan dörtleri yanıyor. Müzik sistemi burada. Burada bir ekranı var. Yine dijital gösterge. Şurada kulakçıkları var. E, direksiyon bu şekilde M üç kollu B M W'nin yeni modeli. Bu gayet güzel. Şöyle göstereyim size. Şurada böyle açıyorsunuz. İki bardak koyma alanı burada. Burada yine bir U S B var. Şurası kablosuz şarj alanı arkadaşlar. Burası. Bakın. Şu şekilde bir ekranı var. Navigasyonu. İnanın dokunmatiği gerçekten çok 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 hassas. Şuradan geri gidiyorsunuz. Buradan multimedya açabiliyorsunuz. Buradan radyoları ayarlıyorsunuz. Torpido gözü var içi. Böyle kadifemsi bir halı dokusu var. Dediğim gibi koltuklar elektrikli. Burada yine multimedyayı bakın kontrol edebileceğiniz bir mouse'u var. Vites kolu gerçekten çok çok harika. Burada start stop tuşunu koymuşlar. Burada yine el freni var. Şöyle. Burada bir tane böyle çok da derin olmayan, içinde aydınlatması, U S B'si bulunan bir, e, kol dayamanın içinde gözü var. Şöyle göstereyim. Burada yine dediğim gibi vites kulakçıklarını koymuşlar. Araç gerçekten çok mükemmel bir araç. Oturduğunuzda içine gömülüyorsunuz. Burada yine kapı kilitlerini koymuşlar. İşte dört cam otomatik cam kilitleri, ayna ayarlarını koymuşlar. Aynalar görüyorsunuz şöyle. Çift taraflı, buradan katlayabiliyorsunuz. Burada yine sunroof'un, şu an anahtar üzerimizde yok. Ee, şeyi var. Aydınlatması var. Ambiyans aydınlatma şu an turuncuya ayarlanmış. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle Harman Kardon'un ses sistemi var üzerinde bu arabanın. Şöyle buradan da göstereyim. Şimdi arkadaşlar M Sport paket rengi gerçekten çok güzel. Şimdi bunun fiyatına gelelim. Fiyat arkadaşlar otuz dokuz bin dokuz yüz otuz euro. Türkiye'deki fiyatını artık, e, siz karşılaştırabilirsiniz. E, ayda dört yüz kırk euro taksitle alabiliyorsunuz arkadaşlar. sekiz ileri Steptronic vitesmiş bu araba. sekiz ileri vites ve araç arkadaşlar. Elimden geldiği kadar size anlatabildiğim kadar göstermeye çalıştım. üç yirmi dizel B M W M paketini hem sport paketini gösterdim arkadaşlar. Fiyatı da gördünüz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim.